Konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Adana Milletvekilimiz Sayın Abdullah Doğru Beyefendi'yi kürsüye arz ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın İl Başkanım, değerli hazırın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, Tufanbeyli sizin de çok yakinen bildiğiniz bir yer. Tufanbeyli'de özellikle yaz döneminde Fasulye Festivali ile beraber özellikle bakliyatların paketlenmesi, satılması ile ilgili çok ciddi emek sarf ediliyor. Ve tabii bunların üretilebilmesi için de çok ciddi sulama ihtiyacı var. Sayın Bakanım, gittiğimiz her yerlerde sizin Tarım Komisyonu olduğunuz dönemlerde başlatmış olduğunuz gölet projeleriyle hep karşılaşıyoruz. Ya bir kısmı tamamlanmış, bir kısmı ihalesi yapılmış inşaat halinde, bir kısmı da proje aşamasında. E, haliyle bu dönemde sizin bakan olarak Adana'da olmanız bu anlamda bizim işimizi de kolaylaştırdı. E, Tufanbeyli'de de hemen gelir gelmez Sayın Bakanımızın, ilçe başkanımızın da talep olan üç buçuk kilometrelik bir borunun hemen yapılması ile ilgili talimat verdi. Bundan sonra inşallah Adana'da, Tufanbeyli'de ve bütün ilçelerimizde sulama dahil olmak üzere tarımsal faaliyetlerde bakanımızın yanımızda olması, Sayın Bakanımızın Adana'da olması, Adanalı olması bizim işimizi de kolaylaştırıyor. Sayın Bakanım, iyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.